İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on üç Temmuz iki bin yirmi iki. GIKDER Haber Bülteni. Johnson'ın Muhafazakar Parti liderliğinden istifası sonrası partinin milletvekilleri arasında ilk oylama bugün yapıldı ve liderlik yarışında geriye altı aday kaldı. Eski Maliye Bakanı Rishi Sunak seksen sekiz oyla en çok milletvekilinden oy alan aday olurken Penny Mordaunt altmış yedi, Liz Truss elli, Badenoch kırk, Tom Tugendhat otuz yedi, Suella Braverman ise otuz iki oy aldı. otuz oy barajını geçemeyen Jeremy Hunt ve Nadhim Zahawi ise elendi. Son iki adayın yirmi bir Temmuz Perşembe gününe kadar belirlenmesi hedefleniyor. Ardından yaklaşık yüz altmış bin Muhafazakar Parti üyesi iki isimden birinin parti lideri ve başbakan seçilmesi için oy kullanacak. Seçimin galibinin beş Eylül'de açıklanması bekleniyor. Somali doğumlu olimpiyat şampiyonu ünlü atlet Mo Farah B B C'ye yaptığı açıklamada İngiltere'ye çocukken yasa dışı yollarla kaçırılarak getirildiğini, hizmetçi olarak çalışmaya zorlandığını açıkladı. Göç öyküsünü B B C ile paylaşan Farah, "Benimle aynı şeyi yaşayan bu kadar çok insan olduğunu bilmiyordum. Beni gerçekten kurtaran, benim hikayemi farklı kılan şey koşabilmemdi" dedi. Farah'ın açıklamaları ülkede geniş yankı uyandırırken İçişleri Bakanlığı, Farah'ın genç yaşta aldığı İngiliz vatandaşlığı ile ilgili işlem yapılmayacağını açıkladı. Bakanlık Farah'ın ülkeye girdiği tarihte çocuk olması nedeniyle işlem yapılmayacağını belirtti. Afganistan'da bulunan İngiliz Özel Hava Servisi askerlerinin defalarca kez tutukluları ve silahsız kişileri şüpheli koşullarda öldürdüğü ortaya çıktı. B B C'nin elde ettiği askeri belgeler S A S birliklerinden bir tanesinin iki bin on iki bin on bir yılları arasında altı aylık süre içinde elli dört kişiyi yasa dışı şekilde öldürmüş olabileceğini işaret ediyor. B B C'nin araştırmasına göre S A S birliğinin kendi içinde paylaşılan e-postalarda üst düzey yetkililerin bu durumdan haberdar olduğu ancak yasal yükümlülükleri olmasına rağmen durumu polise bildirmediği de ortaya çıktı. Savunma Bakanlığı konuyla ilgili açılan kapsamlı bir soruşturmanın iki bin on dokuzda kapatıldığını ve ortada yeni delil olmadığını öne sürüyor. İngiltere'nin en büyük havaalanı Heathrow, havayolu işletmelerine yaz biletleri satmayı bırakmalarını söyledi. Havaalanı en yoğun yaz aylarında her gün ayrılabilecek yolcu sayısını yüz bine sınırlandırdı. Havalimanı yetkilileri talepteki artışla başa çıkmakta zorlandıklarını ve yeni personelin henüz tam da hazır olmadığını duyurdu. yüz bin yolcu sayısı sınırı şu andan itibaren on bir Eylül'e kadar geçerli olacak. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.